Gel.
Şu anda eli ayağı sokuyoruz, sana gösteriyoruz. Teyzemizi gördüğünüz gibi.
Gel teyze, gel gel gel.
Gel teyze. Gel gel. Bu da senin reçeten. Tamam mı?
Tamam hocam.
İlaçların burada, evrakların burada.
Tamam hocam. Allah razı olsun.
Düzenli kullanıyorsun, tamam mı?
Tamam hocam.
Allah şifa versin.
Amin. Size de hepinize ömür versin. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Teşekkür ederim.
İnşallah diplomasız. Ak sakal göresiz. Daha ne diyeyim?
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol.
Daha.
Hadi alkışlayalım.
Gel.
Şey yapabilirsin, çıkabilirsin. Hadi bakalım, devam edelim yani.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun.
Allah'a emanet olun.
Ee, bilgi vardı. Tedavisi Allah'a şükür bugün itibariyle bitti.
Evet.
Ee, güzel laboratuvarımızı güzel değerlendi. Oksijenleri gayet iyi, ateş olmadı. Ben reçetesini yazdım. on dört gün boyunca hepimizin sağlığı için evde kalacak. Ee, çok güzel.
Ayarladık yerini hocam. Yani çatıda yer ayarladık kendisine. Temizlendi falan şu an orası. Orada kalacak.
Kontrol falan gelmiyor değil mi?
Yok, on dört gün boyunca evden çalışmayacak. Herhangi ateş olursa, nefes darlığı olursa, kendini kötü hissederse gelecek. Onun haricinde tedavisi bitti. Çok şükür.
İnşallah olmaz, inşallah.
İnşallah hocam.
Yüksek dönemden ileri yaşta olması hasebiyle, bir takım, bir takım rahatsızlar olması sebebiyle.
İnşallah. Hem de bir mutluyum, hem de bir sana destekliyorum.
Hadi geçmiş olsun.
Tamam hocam. Çok sağ olun. Allah razı olsun.